Teknik Bakış programının ikinci bölümüne hoş geldiniz. Bu bölümde enerji teknolojileri sektöründeki 13 hissenin yatırımcı sayılarına, son zamanlardaki getirilerine, kurumsal ve bireysel takas oranlarına baktıktan sonra kısaca teknik olarak yorumlamaya çalışacağız. İsterseniz hemen başlayalım. Şimdi ilk olarak Fintables'ta hisseler bölümüne geleceğiz. Tüm filtrelerde, bakın sektörlerde enerji teknolojilerini seçiyorum. Bana 13 tane hisseyi veriyor. Buraya ekstra filtreler ekleyeceğim şimdi. Yatırımcı sayısı, bireysel ve kurumsal takas oranlarını ekleyeceğim. Biliyorsunuz bu 1 Ocak 2025 itibariyle Borsa İstanbul tarafından lisanslanmaya başlandı ve 50 lira artı KDV bir ücreti var takas tarafının. O ücreti ödeyerek buna erişebiliyoruz. Hemen onları da ekledim. Tabii yatırımcı sayıları sadece BIST 100'de ama enerji teknolojileri sektöründe yer alan şirketlerin bakın 3, 6, 8 tanesi BIST 100'de yer alıyor. Dolayısıyla yatırımcı sayılarını da gözlemleyebiliyoruz. Şimdi burada en fazla yatırımcı sayısına sahip olan hisse Astor. Ancak burada beni en çok böyle şaşırtan netice açıkçası özellikle son 6 ayda, son 3 aydaki getiri farklılıkları. Bakın son 3 ayda Astor'da %67 getiri varken işte Kontrolmatik eksi 3, Onur Yüksek Teknoloji eksi 1, Sayas artı 5, CV Enerji artı 8 gibi yani çok farklılaşan getiriler var. Geçmiş yıllarda ise örneğin 2022 yılında burada daha çok topyekün hareketler görüyorduk. Tabii son 2 yılda yatırımcıların ilgisi buraya azaldı. Önceki 2 yılda enerji teknolojileri sektörü yatırımcıların en çok rağbet ettiği hisseleri bünyesinde barındırırken son 2 yılda biraz tersi oldu gibi. Ancak son 6-3 ayda da bazı hisselerde özellikle kıpırdanmalar var. Burada kurumsal takas oranı en yüksek olan hisse şu an Orge, ikincisi Astor, üçüncüsü CV Enerji ki Orge ve Astor'da bu bakın getirilere de yansımış durumda. Özellikle son 3 ayda ve son 6 ayda. Yatırımcı sayısında ise tabii Birleşim, Ekos, Onur Yüksek Teknoloji, Orge ve Sayas'ta yatırımcı sayısını göremiyoruz. Ama burada bence yatırımcı sayısı ve bireysel kurumsal takas oranı verilerinde önemli olan noktalardan biri bir de bu sayıların, oranların değişimleri. Burada örneğin Alfas'a tıklayalım. Alfas'ta takas analizine girelim ve kurumsal ve bireysel yatırımcı takas oranına bakalım. Örneğin kurumsal takas oranı 25 Kasım'da %10 iken işte 5 Aralık'ta %8'e düşmüş ve şu anda da %8'lerde. Çok böyle inanılmaz farklılıklar yok çünkü kurumsal takas oranı zaten çok yüksek değilmiş. Ama işte Astor'da şu an kurumsal takas oranı %41. Tıklayalım üstüne. Takas analizine girelim. Ve bu kurumsal takas oranının bakın son dönemde özellikle 1 Kasım'dan sonra 1 Kasım'da %27 iken şu an %40'ların üzerinde olduğunu, %41,08 olduğunu görüyoruz. Ki bu getirilere de yansımış durumda. Bakın son 3 ayda %67 ile zirvede.
Başka bir örneğe bakalım. Kurumsal takas oranı işte %20'ler dolayında olan Europower %19 şu an. Hemen tıklayalım ona. Takas analizine girelim. Kurumsal takas oranına bakın. Orada da son dönemde özellikle Eylül'den sonra Eylül'de %10 iken şu an %19'lara, %19,36'ya çıktığını görüyoruz. Ancak bu getiriye yansımış mı diye baktığımızda kısmi bir yansıma görüyoruz. Bakın son 3 ayda %19,94 getirisi var ve 6. sırada. Ancak yine de bu kurumsal takas oranlarının dikkatle takip etmemiz gerekiyor diye düşünüyorum. Bir de tabii burada BIST 100'de olan şirketler 8 tane. Onlarda da örneğin Astor örneğinden gidelim yine. Takas analizini açalım. Yatırım sayısına tıklayalım. Bakın bireysel yatırım sayısı 11 Temmuz'da örneğin 604 bin kişiyken şu an 460 bin kişi ve sürekli azalan bir bireysel yatırımcı sayısını görüyoruz. Buna mukabil kurumsal yatırımcı takas oranı artıyor. Bu en istediğimiz senaryolardan bir tanesi ki zaten getiriye de yansımış. Bunu farklı örneklerle gidelim. Örneğin Europower'ı açalım. Demin de bakmıştık. Takas analizine tıklıyorum. Yatırımcı sayısına bakıyorum. Burada da yine yatırım sayısında ciddi bir düşüş var. 300 binden işte 250 binlere düşmüş. Çoğu hisse gibi bu dönemdeki Borsa İstanbul'da maalesef. Ancak kurumsal takas oranı %19'larda. Yine bir artış var ama bu artış kayda değer değil, daha yüksek. Yani burada %20'lerin üzerine belki %30, %20 ile %30 bandında daha farklı getiriler olacak. O yüzden dikkatle bu süreci takip etmemiz gerekiyor diye düşünüyorum. Bir de tabii şirketlerin burada piyasa değerlerine göre sıralanmasını görüyorsunuz. Yani burada Birleşim Mühendislik 3,5 milyar TL piyasa değerine sahipken Astor şu an 118,2 milyar TL ile açık ara zirvede enerji teknolojileri tarafında. Bu da bizim için önemli bir durum. Şimdi buraya fiili dolaşım oranı ve fiili dolaşımdaki pay adedini de ekleyelim. Çünkü o da biliyorsunuz fiyatlamaya etki ediyor. Fiili dolaşım oranı ve fiili dolaşım pay adedi. Hemen ekledim. Fiili dolaşım oranı en yüksek olan hisse Sayas %54,91. Kabul edilebilir seviyeler. Yani burada %70, 80, 90 görmüyoruz hiç bu sektörde. Tabii yeni halka arz olan şirketlerde örneğin Ekos'ta 21'i görüyoruz. İşte Smart Güneş 26, Alfas %22,98 daha düşük oranları görüyoruz. Fiili dolaşımdaki pay adedi ise en yüksek olan şirket Kontrolmatik 324 milyon 155 bin adede ulaşmış. Tabii Kontrolmatik'te nasıl fiili dolaşım pay adedi bu kadar yüksek oldu? Bedelsiz ve bedelli sermaye artırımı yaptı birçok kez. Özellikle bedelsiz sermaye artırımları bölünerek bu hale geldi. Bu da tabii ki fiyatlamaya etki ediyor. Burada yatırımcılar daha çok belli bir işte 10 milyon adetle işte 100 milyon adet arasındaki fiili dolaşım pay adedini tercih edebiliyorlar. Bu sektördeki hisselerde pay adetlerinin çok düşük olmadığını görüyoruz. Çünkü birçok sermaye artırımı yapabiliyor şirketler.
Fiili dolaşım oranına baktığımızda ise tabii bu şirketlerin bazılarında ortak satışları oldu. İşte patron satışları oldu. O da biraz fiili dolaşım oranını arttırdı. Aslında burada da önemli olan noktalardan biri değişimler diye bakıyorum ben. Yani şirket halka açılıyor işte %20 halka açıklık oranıyla. 3-4 sene sonra bir anda %70, %80 oluyor. Bu çok sevdiğimiz durumlardan biri değil. Buradaki değişimler de yine önemli. O yüzden çok kısaca böyle tabloyu özetlemek istedim. Şimdi isterseniz teknik tarafa gidelim. Hemen işlem ekranına tıklayalım. Buralara ben bakın şuradan favorilere eklemiştim videoda anlatmak için. Ve tek tek burada gidelim. Alfas'la başlayalım. Alfas şu an 70 lira 90 kuruş. Bu haftalık periyotta bir grafik. Burada turuncu olarak gördüğümüz ortalama MA21. MA200 gözükmüyor çünkü 200 hafta olmadı halka arz olalı. Günlük periyoda geçersem gözüküyor. Şu an MA200'ün üzerinde ise çok basitçe işte MA200 şu an 66 lira. Alfas ise 70 lira 85 kuruş 90 kuruş olarak fiyatlanıyor. Mıknatısımı aldım. Şöyle bir işte mavi çizgi çektim. 79 lira önemli bir belki direnç olabilir. Klonlayalım hemen. Şunun kapanışına getirelim. 76 lira oldu. Yani burada şöyle bir düzlemde, yani burada şöyle bir yuvarlakta belki takip edilebilir. Şimdi bir de trend çizgisi çekelim. 4 saatliğe değiştirdim grafiği. Ve şunu şöyle almak istedim. Kalınlığı biraz azaltalım. Daha kısa periyotta örneğin alfasa baktığımda ve şunları birleştirip trend çizgisi çektiğimde şu trendin altında olduğunu görüyoruz. Yani aslında buranın da üzerine atması gerekiyor. Bunun üzerine attığında çünkü bu da bir direnç olarak karşımıza çıkacak. Tabii zamana bağlı olarak değişecek bakın bu çizgi. Onu da ifade etmekte fayda var ama daha orta vadeli dirençler demin çizdiğimiz gibi, yani hemen tekrar gösterelim. Şuradan şurası ve şurası olarak görülebiliyor. Böyle kısaca özetlemek istedim. Astor'a bakalım. Astor tabii buranın son 3 aydaki yıldızı oldu. Orada da hemen çok basitçe bir trend çizgisi çekmeye çalışalım. Şöyle geçireceğim. Yani şurayı da biraz ufak ihlal olarak alacağım. Burada trend desteği 115 liralarda. Bir de tabii ki MA21 de burada destek olmaya çalışacak gibi. Ve klonlayalım bunu. Bir trend kanalı çizmeye çalışalım. Burada da böyle bir trend kanalında hareketine devam ettiğini görüyoruz. Geri çekilmelerde tabii ki şu trend desteği ve MA21 burada düşüşe engel olmaya çalışacak. Devamında birleşim mühendisliğe geçelim. Birleşim mühendislik burada en çok yara alanlardan biri oldu. Bakın Eylül 2023'te 44 liralardayken şu an 15 lira seviyesinde fiyatlanıyor. Ve Alfas gibi işte Astor gibi son 3 ayda son 6 ayda harekette yapamayanlardan oraya biraz daha formasyon odaklı bakabiliriz. Şöyle bir trend çizgisi çekebiliriz.
Hemen şuradan da bitiştirmeye çalışalım. Ve şu an hala bu girdabın arasına takılmış vaziyette. Buradan takip edeceğimiz nokta şurası olacak tabii ki. İşte 15.90 şu an. Şuradaki sıkışıklığın kırılımını takip etmeye çalışacağız. Devamında CV Enerji'ye geçelim. CV Enerji de son dönemlerde oldukça sert hareketler yaşadı. Bakın mumlar oldukça zor mumlar bunlar. 7 Ocak'ta örneğin artı 2.37 kapatmış ama galiba tavan görmüş burada. Tavan fiyattan da işlem görmüş. Çoğu aslında enerji teknolojileri sektöründeki hisse gibi 2024'de oldukça volatil ve bol iğneli geçirmiş. Şimdi de 21 lira 98 kuruş ve şurada iki temasla birleştirip uzatmaya çalışalım. Henüz üçüncü temas yok burada. Buraya da değerse burası biraz daha sağlam bir destek olabilir. Şöyle yapalım hemen, klonladım. Burada da böyle bir trend kanalı belki biraz zorlama da olsa bu şekilde yapmış olabiliriz. Bir de yukarılardan bir düşen trend çekmeye çalışalım. Onu da bakın şuradan getireceğim. Ve aşağıda 21.40, yukarıda da 24.40'ın olduğu böyle bir hareket alanında fiyatlama gerçekleşiyor gibi görüyoruz. Ekos'a bakalım. Ekos da halka arzdan sonra çok konuşulan hisselerden bir tanesiydi ki çok ciddi de prim yaptı halka arzdan sonra. Ancak şu an zirvesinden, bakın zirvesinden şu an %65 aşağıda TL bazlı ki buna doları, enflasyonu da koyduğumuzda bambaşka bir tablo ortaya çıkıyor. O da birleşim mühendisliğe benziyor aslında grafiği. Orada da yine çok basitçe henüz iki temas olmasına rağmen şunları birleştirip bir bant belki belirleyebiliriz. Yani şöyle bir düzlemde hareket alanında gibi gözüküyor. Şöyle bir bakın, MA21 de aslında burada çok etkili değil yani. Burada açmışız ama çok önemli değil bu grafik için. Burada da 24 lira 60 kuruş ve 26 lira 60 kuruş arasında bir hareket var. Tabii ki bu zamana göre burada sıkışırsa değişecektir bu rakamlar. Europower'a gidelim. Europower yine oldukça fazla yatırımcının takip ettiği bir hisse. Nisan 2023'te burada bakın halka arz olmuş. Eylül 2023'e kadar aslında çok kısa bir süre içerisinde işte %500'e yakın bir prim olmuş halka arz fiyatına göre. Sonrasında ise şu an zirvesinden %60 aşağıda o da. Ve burada önemli bir direnç olarak bakın günlük periyotta MA200'ü görüyoruz. Şu an için 36 lira 14 kuruş seviyesinde ve bir de MA21 son dönemde biraz çok aslında ihlalle dikkate almayabiliriz. Ama şu an 33 lira 71 kuruşta. Buraya biraz daha farklı bir çizim yapalım. Bakın trend başlangıcını buradan geçirelim. Şöyle bir çizgi çekersek şu an için desteğine yakın seviyelerde olduğunu görüyoruz. Bir de klonlayacağım bunu. Şöyle klonlayacağım ve böyle bir basitçe bir trend kanalı oluşturmaya çalıştım.
Bir de tabii şuradan düşen trend çekmeye çalışacağım. Şöyle çektiğimde işte 35 lira 15 kuruş ama daha önemli olan noktanın burada MA200 olduğunu söyleyebiliriz. O da şu an 36 lira 14 kuruş. GESAN'a bakalım. GESAN'da daha farklı bir grafik var. Burada bir formasyon oluşturma çabası var gibi açıkçası bana geldi. Şöyle yapalım. Bunu da klonlayalım. Ve şu noktaları birleştireceğim. Ve burada da aslında ortada bir fiyatlama olduğunu görüyoruz. Yani şurada hareketine devam ediyor. Bence burası takip edilmeli. Yine Europower'da olduğu gibi burada da MA200 ileride direnç olarak karşımıza çıkıyor ve şu an için 52 lira seviyelerinde. Bu arada GESAN'da zirvesinden ne kadar aşağıda diye bakacak olursak hemen şuradan mıknatısı aldım. %58 aşağıda. Yani Europower'da %60 aşağıdaydı. Benzer bir oran var. Kontrolmatik'e geçelim. Kontrolmatik herhalde son 2 yılda mı? Evet, son 2 yılda yatırımcısını en büyük hayal kırıklığına uğratan hisselerden bir tanesi. Ve orada zirveden şu an için %63 aşağıda. Böyle bir grafik var. Burada aslında son 3 ayda herhalde en kötü getiriye sahip hisselerden bir tanesiydi. Burada çok daha uzaktan bir bakın Ekim 2022'yi baz aldım ve ta o desteğe geri çekilmiş gibi gözüküyor. Şuraya dikkat çekmek istiyorum. Hemen fırçayı aldım. Bakın Kasım 2022, Mayıs 2023 devam ediyorum ve burada Ocak 2025'i birleştiriyorum. Ve şu an için burası 37.88, 37.90 gibi destek noktası. Hissede 39.34. MA21 çok çalışmamış bakın. Burada da görüyorsunuz bol ihlalle. MA200 belki takip edilebilir. O da çok yukarıda, yani 53 liralarda. Böyle bir görünüm var. Bir de burada düşen trend çekmeye çalışalım. Bakın şöyle alalım şuradan. Ve daha kısa vadeli bir dirence bakacak olursak da orada 44 liraları şu an için görüyoruz. Tabii ki bu değişecektir ama bu noktada takip edebiliriz. Yani şu tarafta fiyatlamaya devam ediyor gibi gözüküyor. Onur Yüksek Teknoloji'ye bakalım. O da yeni halka arzlardan. Halka arz sonrası orada da ciddi primler yaşandı. Ancak şu an için zirvesinden %36 aşağıda TL bazlı ve kontrolmatiğe yakın bir aslında grafik var. Yine bakın tabii ki zamanı farklı. Temmuz 2024'ten bir çizgi çektim. Desteği 74 lira 36 kuruş ve yukarıdan da bir düşen trend çekmeye çalıştığımda orada da 81 lira 50 kuruş olduğunu görüyorum direncin. Böyle bir harekette yoluna devam ediyor. Bir de burada yatay ışın çekelim. Yatay ışında da Bakın yatay ışınında 90 lira 30 kuruş. Bu cendereden çıkabilirse bu defa 90 lira 30 kuruş önemli bir direnç olarak Onur Yüksek Teknoloji'nin karşısına çıkabilir. Orge son 3-6 ayın yıldızlarından bir tanesi. Buna haftalıkta bakmak istiyorum. Haftalıkta çünkü eski zirvesi, bakın geçtiğimiz haftalarda o zirveyi de test etti. TL bazlı zirvesine. Hemen yatay ışını çekelim. 89 lira 70 kuruş. Bu Şubat 2024 zirvesiydi. Bir de geçen haftalarda gördüğü zirveyi burada çekelim. 92 lira 75 kuruş ve zirvesine de oldukça yakın seyrediyor. Buraları aşarsa bu sefer daha kısa hareketli ortalamalarla takip edilebilir diye düşünüyorum. Bir de çok uzun vadeli bir trend kanalı seçebiliriz. Bakın Kasım 2022'yi birleştireceğim. Eylül 2023 ile ve Şubat 2024 ile. Orada da çok uzun vadeli tabii hedefler ortaya çıkıyor. Bunu klonlayacağım. Hangi trend kanalında olduğumuzu görmemiz açısından böyle bir trend kanalında hareketine devam ediyor. Ama dediğim gibi eski zirvesi 92.75 önemli bir direnç olarak karşımıza çıkıyor. O geçildikten sonra da kısa bir hareketli ortalamayla trend takip edici olarak takip edilebilir. Sayas'a bakalım. Sayas'ta Orge'ye göre bambaşka bir tabii ki durum var. Zirvesinden o da %67 aşağıda. Zirvesinden en aşağıda olan enerji teknolojileri sektöründeki hisselerden bir tanesi. Burada MA21'i belki takip edebiliriz. Bakın MA21'e çok yakın şu an. 47.31 MA21. Uzun zaman sonra MA21 üzerine atmış geçtiğimiz hafta. Şu an ise tam MA21 seviyesinin hafif yukarısında ise. Burada da biraz daha uzun vadeli bakalım. Bakın Eylül 2022'den alalım çizgimizi. Eylül 2022, Mayıs 2023 ve Aralık 2024'ü birleştirdim. Bir de düşen trend çekeceğim. Bakın şuradan, burada da neyi birleştirdim? Ekim 2023, Şubat 2024 ve henüz 3. temas olmamış. Orası tabii ki daha 60-88 seviyeleri, yani 61 TL seviyeleri diyebiliriz. Öncelikle MA21'i burada takip etmek belki önemli olabilir. Smart Güneş'e bakalım. Smart Güneş'te çok darbe yiyen hisselerden, zirvesinden %57 aşağıda. Aslında enerji teknolojileri sektöründeki çoğu hisse baktık yani tek tek %55, 60, 65 hatta aşağıda seyrediyor şu an zirvesinden. Bunun da nedeni 2022 yılına özellikle açık ara zirvede tamamlamaları gibi gözüküyor. Burada düşen trend çekelim. Bu hisse için teknik olarak en önemli noktalardan biri bence düşen trendi hacimli kırıp kırmaması. Bakın o da tam düşen trend çizgisini kırmaya çalışıyor ama işlem hacminin oldukça düşük olduğunu görüyoruz. Şimdi biz teknik açıdan böyle basitçe değerlendirmeler yapmaya çalıştık ama işlem hacmini de burada gözlemlememiz lazım. Bakın işlem hacmi ortalaması şu girdilerde işte 50 bakabilirsiniz. Ben 90 bakıyorum bazen.
Ya 90 haftalık burada işlem hacmi ortalamasını görüyorum. İşte günlüğe çevirdim mesela. Yani 90 günlüğü daha çok seviyorum. Daha çok onu inceliyorum. Ama işlem hacimlerinin örneğin Ekim 2024'te burada Smart Güneş'te arttığını gözlemliyoruz ancak istikrarlı bir işlem hacmi artışı olmamış. İşte saman alevi gibi hızlı bir artış ve sonrasında hızlı bir düşüş. Burada işlem hacimleri kayda değer bir şekilde artmalı. Geçmişe gidelim. Bakın geçmişe gidelim. Fiyat hareketleri nasıl oluştuğunu böyle kısaca gözlemleyelim. Bakın Eylül 2022'de işlem hacmi artıyor. İşlem hacmi ortalaması neredeyse hep yukarıda. Şurada Eylül 2022'nin sonlarına doğru burada çılgın işlem hacimleri başlıyor ve o enerji rallisi geliyor. Tabii ki böyle bir zaman dilimini beklemiyoruz belki 2025 yılında ama en azından işlem hacmi artışları gelmesi lazım. Aynısı örneğin Temmuz 2023'te de var. İşlem hacmi artıyor, işlem hacmi ortalamasının hep üzerinde, istikrarlı bir şekilde üzerinde ve bakın işlem hacmi ortalamasının altına gelene kadar burada zaten çok ciddi bir prim yaşanıyor. Yani %130'luk bir prim artışı yaşanıyor. O yüzden bu hisselerin hepsinde işlem hacimlerinin artışı da bir kenarda bakacağımız noktalardan biri olacak. Sayas'ta örneğin bir işlem hacmi artışı var. Ne zamandan beri? Aslında yılbaşından beri. Ve şu an için hala bugün düşüş olmasına rağmen işlem hacmi ortalamasının üzerinde. Bakın burada gördüğümüz gibi. Orge'de var mı? Orge'de pek yok. Ama son 3-6 aylık tabii performans çok iyi. Onur Yüksek Teknoloji'de şu an için istikrarlı bir hacim artışı yok. Kontrolmatik şunları silelim bakalım. İşlem hacmi artışı yok istikrarlı bir şekilde. Gesan'da yok. Europower'da yok. Ekos'ta kısmen ama istikrarlı değil. CV Enerji'de de göremiyoruz. Birleşime bakıyorum. Birleşimde kısmen var belli zaman dilimlerinde ama istikrar yok. Astor'da var ki zaten bakın ne zaman başlamış. Bu da güzel bir örnek oldu. 22 Ekim 2024'te başlamış aslında ve işlem hacmi bakın hep neredeyse ortalamasının üzerinde seyretmiş. Bu da fiyatlamaya da yansımış. Alfas'a bakıyorum. Alfas'ta da aynı şeyi görüyoruz. 9 Aralık itibariyle işlem hacmi kayda değer bir şekilde artmaya başlamış ve bu fiyatlamaya yansımış. Yani özetle Sayas'ta son zamanlarda gördük. Diğerlerinde ise fiyatlamaya yansıdığını gördük. Enerji teknolojileri sektöründeki hisseleri kısaca değerlendirmeye çalıştık. Son olarak elektrik endeksinin grafiğine de bakalım. Biliyorsunuz enerji teknolojileri sektöründeki çoğu hisse burada bulunuyor. Xelect yani. Hemen orada da kısaca trend çizmeye çalışalım. Bakın şöyle bir kanal inşa edelim. Şöyle, şunu da getirelim, klonlayalım. Ve burada da yukarıda 545 noktasının aşağıda da 512 hatta 513 olduğunu, bakın MA21'in 513.79 olduğunu görüyoruz. Bu kanalda hareketine devam ediyor.
Aslında burada elektrik endeksinde 15 Ekim 2024'ten itibaren toparlanma olduğunu görüyoruz. Ancak bu toparlanmadan çoğu hisse faydalanamamış gibi duruyor. Faydalanmaları için oluşması gereken koşulları bu videoda kısaca anlatmaya çalıştım. Teknik Bakış'ın ikinci bölümü sona erdi. Videoyu beğenip abone olmayı unutmayın. Sonraki bölümlerde görüşmek üzere.